yirmi yılda hiç fabrika kurulmadı yalanına cevap vermekten dilimizde tüy bitti. Biz yirmi altı şehirde dört yüz altmış sekiz fabrika açarken Kılıçdaroğlu musluk çeviriyordu. Musluk. Kılıçdaroğlu musluk çeviriyordu. Musluk. Peki burası neresi? Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi. Türkiye'de fabrika kurulmuyor diyenlere sesleniyor. Peki bunlar ne? Pamuk tarlası mı? Sayın Kılıçdaroğlu, teknolojiyi on bin kilometre uzakta arayacağına dört yüz kilometre ötedeki TOGG fabrikasının kapısına dayansaydın ya.
Niye getirmediniz salona?
Bizim, bizim milletimiz teknolojiyi de görsün. Allah aşkına teknoloji bir görsün milletimiz. Amerika'dan, benim oturduğum yerde, Amerika'dan konuşuyor bu insan.
Kılıçdaroğlu söylerken hem dinleyip hem göreceksiniz aynı anda.
Meğer sizin teknolojiden anladığınız Amerika ile online bağlantı kurmakmış. C H P'nin teknoloji seviyesine uygun bir şekilde soralım. Jeremy Rifkin de sizi görecek mi?
Zeki Müren de bizi görecek mi?
İnanır mısınız? Ödemeyi unuttuğunuz elektrik faturalarını bile online ödeyebiliyorsunuz. Hatta ve hatta çok sevdiğiniz hamburgeri online sipariş edebiliyorsunuz. Ama hepiniz aynı değilsiniz, kabul ediyorum. Aranızda, aranızda öyle teknoloji uzmanları var ki genel kurul salonunda cep telefonundan online iskambil bile oynayabiliyorsunuz. İşte bizim Ar-Ge'den, inovasyondan, yüksek teknolojiden anladığımız bu. Lazer dedektör, sinyal çipi. Peki bizim de eleştirenlerin yüksek teknoloji vizyonu ne biliyor musunuz? Onun da fotoğrafı var, göstereyim mi? Evet, hamburger teknolojisi. Hamburger teknolojisi. Zoom toplantısı yapmayı teknoloji zannedenler teknoloji neymiş görmek istiyorlarsa meclisin önüne